Şunlara baksana. Çocukları umurlarında bile değil. Aksesuarları gibi.
Öyle öyle de günün sorusu şu. En değerli aksesuarı kim alacak?
Ne?
Beyoğlu ailesinin biricik torunundan bahsediyorum hocam.
Çocuk çocuk işte. Hepsi aynı, eşit. Kimin çocuğu olduğu benim için fark etmez.
Benim için fark eder hocam. Aramızda kalsın. Müdür beyle konuştum, söz aldım. Küçük prens benim sınıfımda olacak.
Zeynep Hocam, sizi biraz dışarı alabilir miyim? Bari as liste versen as.
Hocam e, bugün böyle oldu ama yarın gel...
Yarınlar için hiç endişelenmeyin hocam. Yarınlar bizim.
Efendim?
Yani hepimizin demek istiyorum.
İyi dersler. Araştırıp bana haber veriyorsun, tamam mı?
Onur Bey, müsait miydiniz?
Evet. Buyurun. Dediğimi yap.
Sizle pek ilgilenemedim, malum yoğun bir gün. Ama sizi en iyi şekilde temsil etmek için tüm eğitim neferlerimle beraber.
Ne güzel. Ne güzel.
Sağ olun efendim. E, Tüm hazırlıkları yaptık. Sınıfları da belirledik. Kaan'ı da okulumuzun en iyi öğretmeninin sınıfına verdik. Yani Zeynep Hocama. Zeynep Hocam'la da tanışıyorsunuz herhalde.
Evet. Vakfımızın gönüllüsü kendisi.
Pek güzel. E, çocuğumuza hayırlı olsun diyelim o zaman. Zeynep Hocam gerek okulumuzu...
Çok özür dilerim.
E, Zeynep Hocam görüşürüz.
Müdür bey de demez mi Zeynep Hanım bizim için çok kıymetli diye? Cinlerim tepeme çıktı vallahi.
Bu nasıl iş anlamadım.
Ya anlamıyorum ki paçoz da bir tip.
Ay evet, neydi bugünkü hali öyle? Sırılsıklam gelmiş, süeteri de geçirmiş üzerine babaanne gibi.
Vallahi vakıf yemeğine de böyle gelirse ne olur bir fotoğrafını çek. Sonra çok güleriz. <laughs>